Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Lübnan'da inşa ettiği ve yaklaşık 10 yıl önce tamamlanmasına rağmen Lübnan hükümetinden kaynaklı nedenlerden dolayı hizmete alınamayan Sayda Türk Hastanesi'nin bir an evvel açılması için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla çalışma başlatıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayda Türk Hastanesi'nin bir an önce hasta kabulüne başlamasını sağlamak üzere Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu Başkan Vekili Profesör Doktor Serkan Topaloğlu'nu özel temsilci olarak görevlendirdi. Profesör Doktor Serkan Topaloğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatının ardından ilk olarak Sağlık Bakanlığı, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı ve Türkiye'nin Lübnan Büyükelçiliği ile hastanenin açılmama nedenleri ve çözüm önerileriyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Başkent Beyrut'ta Lübnan temaslarına başlayan Profesör Doktor Topaloğlu ve beraberindeki Türk heyet, Lübnan Başbakanı Hasan Diyab tarafından kabul edildi. Başbakan Diyab görüşmesinde Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Beyrut limanındaki patlama sonrası yaralıları sarmaya yönelik gösterdiği ilgi ve dayanışmadan dolayı teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sayda Türk Hastanesi'nin açılması için özel temsilci görevlendirmesinden de büyük memnuniyet duyduğunu belirten Diyab, konuyla özel olarak ilgileneceğini, Sağlık Bakanı'na gerekli talimatı verdiğini ve süreci yakından takip edeceğini bildirdi.